Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Mart Cumartesi İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da 8 koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız 3. koşudan itibaren start alacak. Ben 1. koşudan itibaren ön planda iyi koşu çıkartmasını beklediğim, kazanmasını beklediğim safkanları sizlerle paylaşmaya geçeceğim. İnşallah dilediğimiz gibi zevkli bir programla karşı karşıya sevgili dostlar. Bakıldığında favorilerin ön planda olduğu bir koşular bizleri bekliyor ama para da verecek koşular bizleri bekliyor. Sürprizle çıkacağını düşündüğüm bazı bir iki yerde önereceğim safkanlar da var. İnşallah iyi bir program geçiririz ve de kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Evet, birinci koşu birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 17.15'te start alıyor. Şartlı 4 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik kumla start alıyor. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığında bir nolu Çiruz Gökhan Kocakaya ile 6. kez buluşacak. 6'da 5 yapma çok yakın. Son yaptığı koşuları da üst üste kazanma başarısı gösterdi. Harika bir grupta bulduğunu düşünüyorum. Bu grupta da koştuğu safkanlar var. Hepsinde geçme başarısı gösterdi. Ve de yine geçmeye çok yakın burada. Ben bir nolu Çiruz benim bankom olacak birinci dörtlü ganyanımızda. Evet, ikinci koşu yedili plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kumla start alacak. Evet, 5 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bakıldığında 2 nolu Halukan Akın Sözen'le buluştu ilk defa. Bir iki adım öne çıksa da ben burada Karavelat diyeceğim. 2 nolu safkanımız, ben burayı kazanmasını bekliyorum İşman Çizik'le. O da ilk defa buluştu. Ben 2 nolu Karavelat benim sizlere önereceğim. 7 plasede banko olarak kuponumuza bırakabileceğimiz bir safkanımız Karavelat benim bankom olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik kumla 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada 4 safkan kuponumda şans vereceğim. Evet, ilk şanslı safkanın burada Duman diyeceğiz.
Bir turbo orijini olan Halis Karataş'la da iki sefer start alıp birini kazanma başarısı gösterdi. O zaman da sizlere banko olarak önerdiğim bir safkandı. Yine etkili bir koşu gelir diyorum Duman'dan, bir nolu safkanımızdan ilk şansı safkanım. İkinci atım 3 numara Şenhan diyeceğiz. Akın Sözen'le harika bir uyum yakalayan, 18 kere start alıp 6'sını kazanma başarısı gösteren, yaptığı son koşuda da 1300'de şartlı 4'te 1300 mesafede iyi bir koşu geldi ve de kazanma başarısı göstermişti. Yine etkili bir koşu geleceğini düşündüğüm 3 nolu Şenhan'ı sizlere ikinci şanslı safkanım. Evet, üçüncü atım 5 numara Sakal Aydın diyeceğim. Gökhan Kocakay'la o da harika bir uyum yakaladılar. 21 kere start aldı. 4'ünde kazanma başarısı gösterdi. Yaptığı son koşusu şart 4'te 1400'de sonra bir ara verdi. 35 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere geri dönen Sakal Aydın'da bir çarpı atalım. O da iyi bir orijinden geliyor. Turbo orijinden gelen 5'li kuponumuza mutlaka şans verelim. Ve de son safkanın Mustafa Çiçekli dördüncü kez buluşan, o da bir turbo orijini Korkmaz Efe'yi de bir çarpı atalım. Mutlaka yaptığı koşular gerçekten çok tatminkar. Hem uzunda hem kısada da iyi koşulara sahip. Son koşusu Bursa'da 1800'de şartlı 4'te mücadele etmişti. Tekrar sentetiğe dönen, sentetiklere başarılı koşulara sahip olan iki nolu Korkmaz Efe'ye de bir çarpı atalım diyorum. Sıralamam 1, 3, 5 ve 2 nolu safkanlara yer vereceğim altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Bir maiden koşusu, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kumla start alacak. Burada zorlandığım bir koşu, gerçekten iyi koşular çıkartan safkanlarımızın da ilk defa uzuna çıkacak safkanlarımızla bir arada olduğu bir koşular bizleri bekliyor. Sürpriz çıkacağını düşündüğüm bir koşu sevgili dostlar. Burada sizlere 5 safkan önereceğim. İlk şans safkanım Ekürler diyeceğim. 3 ile 7 nolu safkanımız Ekür olarak start alıyor. Gökhan Kocakay'la ikinci kez buluştu. Yaptığı son koşusu 1500'e tatminkar bir ikinciliğe sahip. Şimdi uzayan mesafe 2000 metre kuma çıkıyor. Senteriye çıkıyor. Etkili bir koşu gelir diyorum. İlk şanslı safkanım 3 nolu safkanımız Ekürler. İkinci atım 1 nolu safkanımız, o da Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Ankara'da yarış hayatına başladı. Şartlı bile 1200'de ikinci. Sonra Kocaeli'ye geldi 1400'de. Yine ikincilikte 39 günlük bir aradan sonra tekrar piste dönüyor. Sentetiğe çıkacak. Özcan'la yadırgamayacağını düşünüyorum. Biri de ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım 4 nolu safkanımız diyeceğiz. Akın Sözen'le 5. kez buluştu. Genelde Akın Sözen'le start veriliyor. Ve Akın atı da tanıyor. Ben mesafe uzasa da Akın'la iyi bir koşu gelir diyorum. Onun da 21 günlük bir arası var. Yaptığı son koşu 1500'de üçüncülük sentetikte.
4'ü de kuponumda 3. şanslı safkanım. Dördüncü atım Altınoğlu safkanımız, o da Halis Karataş'la ilk defa buluştu. İstanbul'da yarış hayatına başladı. 1300'de şartlı birde ikincilik, sonra 1500'de yaptı. Yani maalesef derecesiz kaldı. Yedincilikle Akın Sözen'le start almıştı. Şimdi Halis Kara, değişen jokey Halis Karataş'la start alacak olan 6'yı da bir çarpı atalım diyorum ve son safkanım 8 nolu safkanımız Vahdettin Kaplan'la ben burada yaptı. İstanbul'da 1200'de 8. yarış hayatı İstanbul'da satış 2 olsun, şartlı bir de olsun 8. ayrıldı. Kısa mesafede ben uzuna daha yatkın olduğunu düşündüğüm bir safkan olduğunu gözlemledim. Vahdettin Kaplan'la ben iyi bir koşu gelir diyorum. Mutlaka kuponumuza değerlendirelim 8 nolu safkanımızı. Sıralamam 3, 1, 4, 6 ve 8 nolu safkanlara yer vereceğim sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz Galata Kulesi koşusu olacak. Açık 3, 4 ve yukarı İngilizler 1500 sentetik kumla ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığında ben bu grupta kazanmasını beklediğim o da 7 nolu Zabun diyeceğim sevgili dostlar. Özcan Yıldırım'la ikinci kez buluştu. Bu etkili mesafe, yani iyi koşu çıkarttığı mesafe, tekrar günün son koşusunu kısa vade 8'de mücadele etti 1400'de. O da Jacques Sparrow'la geçildi. Hişman Çizik'le start almıştı. Zabun'da Halis Karataş'ta start almıştı. Ben o zaman da Zabun'u sizlere banko olarak önermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Başla Jack Sparrow'un arkasında kalmıştı 2 nolu safkanımızın. Şimdi ben daha da etkili bir koşu gelir diyorum. Zabun bu sefer kazanmaya yakın diyorum. O zaman mesafe kısa geldi ama maalesef geçildi. Ben Zabun'dan etkili bir koşu ve bankom olacak sevgili dostlar. Altılı ganyanımızın 3. ayında 7 nolu Zabun. Evet, 6. koşumuz altılı ganyanımızın da 4. ayağı oluyor. Handikap 21, 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik kumla ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığında Azmantor Saadettin Boyraz'la 3'te 3 yaptı. 4'te 4 yapmaya da yakın görünüyor ama ben ona rakip olarak kuponumda yer vereceğim. İki safkan daha var. İlk tabii ki şanslı safkanımız Azmantor diyeceğiz. Bir nolu safkanımız. İkinci atım Altınoğlu safkanımız olacak. Mutlaka kuponumuza şans verelim sevgili dostlar. Burada bir koşu gördü bu grupla. O da 5 nolu safkanımız da ona geçildi ama ben etkili bir koşu gelir diyorum. Mutlaka 6'yı da kuponumuza şans verelim.
Evet, sonradan 3. şanslı safkanım Gökhan Gökçe ile start alacak olan yaptığı İstanbul Handikap 16'da tekrar koşusunu izledim. Harika bir birinciliğe sahip. Yaptığı son koşuda kısa vadeli 1500'de üçüncülükle ayrıldı. Çuruz'un kazandığı o koşunun Juno'nun hemen arkasında kalan üçüncülükte kaldı Ayhan Kurşun'la yakın ara bir üçüncülüğü var. Ben bu koşuda sürprizi patlatabilir. Dikkat diyorum. 5'i de kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 1, 6 ve 5 nolu safkanlar olacak. Ali Çoy'a geldiğinde zaman Gökhan Kocakay ile 2'de 2 yaptı. Son koşusunda Kocaeli'de biliyorsunuz 7800 TL gibi bir ikramiye verdi. O zaman banko olarak önermiştim. Sentetik'e geldiği zaman sentetikte birazcık eksik koşuları var. O yüzden Ali Çoy'u değerlendirmedim. Mesafe de tam onu lehine ama burada tabii ki Azmantor olsun, Altınoğlu safkanımız olsun biraz daha ön plana çıkıyor. Tabii ki yeri olan arkadaşlar da iki nolu Ali Çoy'u da buranın tatlı sürprizini gerçekleştirebilir diye düşünen arkadaşlar da kuponumuzun bütçesine göre Ali Çoy'u da değerlendirebiliriz. Evet, 7. koşu Maiden dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kumla start alacak. Altılı ganyanımızın da 5. ayağı oluyor. Evet, bu gruba bakıldığında iki tane safkan ön plana çıkıyor. Yaptığı üst üste başarılı hem Kocaeli'de 1400'de hem İstanbul'da sentetikte 1500'de üçüncülükle ayrıldı pistten. 8 nolu safkanımız Gökhan Gökçe ile ilk defa buluştu. İlk şanssız safkanım. İkinci atımda Akın Sözen'le o da ilk defa buluştu. O da İstanbul'da yaptı. Zaten yarış hayatına İstanbul'da devam ediyor. İstanbul'da yaptığı son koşusunda 1300'de dördüncülükle ayrıldı. Şimdi uzun mesafeye çıkıyorlar. Ben bu iki safkandan da bu uzun mesafede koşacağı iki safkanın da ben 8 ile 5 nolu safkanlar mücadelesi bence birinciliği belirler diyorum. İki at benim için yeterli. 8 ve 5 nolu safkanlar. Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap 16 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 2000 metre kumla start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sürpriz açık koşu gördüm sevgili dostlar. Birazcık fazla at önereceğim. Kuponumda şans vereceğim. İlk şansım Hopaşağı diyeceğim. Alican İnci ile. O da ilk defa buluştu Alican İnci ile. Son yaptığı şartlı 3'te 1400'de güzel bir koşu sergileyip kazanma foto önüne geçmeye başarısı da göstermişti. İlk şans safkanım Hopaşağı olacak bir nolu.
İkinci atım 2 numara Altın Suyu Deniz Yıldız'la. Üçüncü atım 3 nolu safkanımız olacak Gökhan Bektaş'la ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusu handikap 16'da derecesiz ayrıldı sevgili dostlar. Ondan önceki koşuları 2100'de ikinci, 1500'ü kazandı, 2000'i şartlı 4'ü kazandı. İyi bir koşu gelir diyorum Gökhan Bektaş'la. Üçü de kuponumuza şans verelim. Dördüncü atım 4 nolu safkanın Peksuz Samet Erkuş'la. Beşinci atım Altınoğlu safkanımız Tanır Kız olacak Nevzat Avcı'yla. O da son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Bu mesafede şart 4'te iyi bir koşu çıkarttı. Akın Sözen'le kazanan Tanır Kız'ı da mutlaka kuponumuza şans verelim. Sonradan 7 nolu Petekkan diyeceğiz. Zülfikar Karabulut'la start alıyor. Ve de son olarak da 11 nolu Foto Kızı Daniel Kaya'yla hiç yabana atmayalım diyorum sevgili dostlar. Buranın sürprizini yapmaya çok yakın diyorum. Daniel Kaya'yla da çok iyi bir uyum içerisinde. Atı da iyi tanıyor. Bir kurula da çekmiş sevgili dostlar. Yani bir kurula çekmesi pek önemli değil ama bu grupta ben etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. 12 kere beraber koşup ikisini de kazandılar. Son koşuları 8. olsa da bu bizi aldatmasın. Sevgili dostlar, mutlaka kuponumuza değerlendirmesi gereken safkanlardan biri Foto Kızı diyorum. 11 nolu safkanımız. Sıralamam 1, 2, 3, 4, 6, 7 ve 11 nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, İstanbul şablonum sevgili dostlar, sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışsever arkadaşlarla tabii ki hafta sonuna giriş yaptık. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun. Bol şanslar diliyorum sevgili dostlar.